Geleneksel aydınlatma ekipmanlarının demode olduğu L E D sistemlerin tüm aydınlatma ihtiyaçlarında tasarruf ve renk çeşitliliğiyle hayatımıza girdiği günümüzde müşterilerinin kaliteli aydınlatmaya ulaşması için hizmet veren Soft Aydınlatma Teknolojileri gecede yılın aydınlatma firması ödülünün sahibi oluyor. Ödülü alması için Soft Aydınlatma Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Murat Güney'i sahneye davet ediyoruz. Murat Güney'e ödülünü vermek üzere ise ünlü sanatçı Safiye Soyman'ı sahneye davet ediyoruz. Çok tebrikler. Safiye Hanım, çok teşekkürler. <laughs> Çok hoşsunuz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Böyle bir gecede bize bu ödülü layık gördüğü için Muammer Kapıcıoğlu'na ve organizasyonu yaptığı için kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, bu gece beni yalnız bırakmayan ve her zaman beni yalnız bırakmayan eşime de çok sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz.